Geldi babaanne. Annesi geldi, bu taraftan gel.
Bak bak, böyle böyle Asil. Bak böyle. Ci. Ci.
Kendi yapacak. Hadi yap babaya ci.
Yap bakalım ci.
Geldim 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 geldim. Geldim sıkılıyla geldim geldim.
Geldim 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 geldim.
<laughs> Gel ci yap babaya. Hadi yap babaya ci. Ci Asil. Ci Asil. Ci Asil. Ci Asil. Ci Asil. Kurban olurum sana. Hadi yap ci. Ci babası. Geldi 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 Asil geldi. Hadi benim oğlum. Hoş geldin. Babası nerede babası? O da hadi. <laughs> Yürüdü. Hadi yap oğlum. Yap. Ci Asil. Hadi yap ci. Orada orada. Ci babası. Ci babası. Ci Asil. Ci Asil. <laughs> Burnunu çarptı arkadaşlar. Ci Asil. Ci Asil. Ay kalbek burnunu çarptı. Gel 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 babaya. Gel babaya. Gel. Hani ayıcık? Hani ayıcık? Sen geldin mi?
Ayıcık. Ayıcık.
<laughs> Yerim ben seni yerim. Asil. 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 Ci Asil. Yürü ay kalbi. Ci Asil. Düştü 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 annesi Asil. Gel. Babaya ci. Hadi babacığım. Hadi. Ci babası. Ci babası. Ci. Ci. Aynadan bak aynadan kendini mi yiyorsun sen? Ci Asil. Yenmez oğlum.
Hayır hayır.
Ci. Ci.